Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek için havalanan askeri kargo uçağının Gürcistan sınırında düşmesi sonucu şehit olan Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran'ın şehadet haberi, Muğla'nın Milas ilçesindeki baba ocağına ulaştı.
Giriş tarafına Hasan'ı. Sen oradayken öbür tarafa geçebilir miyiz?
Tamam, tamam, şöyle.
Buradan yine geçeriz oraya. Geçer miyiz?
Tam sen, sen yok yok olmadı. Ortaya, ortaya, ortaya olacak tam böyle yola.
Abi bir dakika, adam oraya bağlamak için biraz
Biraz
oradan bağla, oradan bağla. Abi çok çekmemiştik.
İyi iyi.